Kraliçe arı dolaşıyor. Bak yavru atmış. Ee, arıların ölümü, yani özellikle tabii hastalıklar var. Güzün e, yani sonbahar bakımı yaptığı zaman, e, yapıldığı zaman e, arılığın iyi olması lazım, nemli e, olmaması lazım. E, yeterli bal stokunun olması lazım. Hastalıklarla mücadele yapılması lazım. E, arıların bir e, varroa dediğimiz bir bit e, çeşidi vardır. O arılara çok zarar veriyor. Onunla mücadele yapılması lazım. E, bunlar yapıldıktan sonra tabii arı ölümlerin nedenleri e, bir de mevsim değişikliği, yani küresel ısınma. Küresel ısınma da bu insanlar e, dünyayı hem kendilerini bozmuşlar hem de dünyasını bozmuşlar insanlar. E, bölgemizde savaşlar oluyor. İsrail'de bugün mesela e, Gazze'ye karşı İsrail e, belki yüz binlerce ton bomba atmış oraya. O e, hem insanlarımızı öldürüyorlar, hem insaniyeti öldürüyorlar. Hem de bu bütün insanlığa da zarar veriyor.